Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukların da sevdiği, ayrıca bizim de çok sevdiğimiz pankek, yumuşacık bir pankek tarifi. Malzemeler ile başlayalım. iki su bardağı süt, iki su bardağı un, üç yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı toz şeker, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Malzemelerimizi sayarken yumurtayı eklemeyi unutmuşum, kusura bakmayın. Öncelikle bir adet yumurtamızı uygun bir kaba alıyoruz. Üzerine iki su bardağı sütümüzü alıyoruz. Kullandığım ölçü standart su bardağı iki yüz milimlik olanlardan. üç yemek kaşığı sıvı yağımı koydum. üç yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Biz çocuklar şekerli sevdiğimiz için ben dört yemek kaşığı koydum. Bunları güzelce kontrollü bir şekilde iki su bardağı unumu ilave ediyorum. Kabartma tozu, vanilya ilave ediyorum ve tekrardan yoğurup karıştırıyorum. Kek hamuru gibi bir kıvam olması lazım. Hamurunuzun yoğunluğunu, kıvamını ununa göre ayarlayabilirsiniz. Undan una fark ediyor çünkü. Evet, iki su bardağımı tamamını boşaltıyorum. Ve tekrardan karıştırıyorum. Ben bu pankek hamurunu çok böyle cıvık bir şekilde sevmediğim için ben ayrıca iki yemek kaşığı daha un ekledim bu ölçülerden. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Ben böyle kek hamurundan bir tık daha koyu kıvam seviyorum çünkü. Pürüzsüz olana kadar karıştırdım. Bunu isterseniz tavanıza, pankek tavanıza iki yemek kaşığı şeklinde dökebilirsiniz. Benim sosluğum vardı. Ben o sosla yayacağım. Veya hamur dağıtıcınız varsa hamur dağıtıcıya dökebilirsiniz. Pankek tavamı ocağa aldım. Ocağın altını orta ateşte, böyle çok kısık da olmayacak, çok yüksek de olmayacak şekilde açtım. Birazcık tavamın ısınmasını bekliyorum ve çok az üzerlerine yağ süreceğim.
Şu şekilde gezdiriyorum. Çok yağ kullanmıyorum arkadaşlar. Ve pankeklerimizi şu şekilde döküyorum. Göz göz olan pankeklerimizi şu şekilde çeviriyoruz. Ben kürdanla çevirmeyi tercih ettim. Sizler ince bir spatula yardımıyla da çevirebilirsiniz. Bu şekilde bana daha kolay geldi açıkçası. Pankeklerim hazır. Servis tabağıma aldım. Üzerlerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz meyvelerle, çikolatalarla. Pankeki denediyseniz, denerseniz, memnun kalırsanız lütfen yoruma belirtiniz ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.